Evet arkadaşlar, bu video Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandırdan beri video çekmiyorum. O yüzden full hakkımız var. Ben çok ilerledim bu oyunda. Arkadaşlar o yüzden oynamıyorum. Ben oynuyordum. Ben oynadığım için yani videoda çekemedim. Oh, ölsünler. Ölümcü. Arkadaşlar ölsünler derken ben öldüm ya. Arkadaşlar ben hiç ona basmayacağım. Kendimi öldürmeye çalışacağım diyeceğim. Anne. Ben neden atladım şimdi? Arkadaşlar kendimi öldürmeye çalışmayacağım tabii çünkü canlarım gidiyor. Gitsin al. İki tanesini, bir tanesini öldürdü. Yoksa hepsini mi öldürdü? Evet arkadaşlar bu çok zor galiba. Evet arkadaşlar ben burayı hatırlıyorum, çok zordu. Ben burayı kesin yirmi... Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey bile beceremedim. Ya, gerçekten burası çok zordu. Arkadaşlar bak oraya yaparken burası kapanıyor. Hemen git buraya. Arkadaşlar hemen gidiyor. Bu arada ezan okunuyor. Ah, sen de mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar ben burayı yapamam gerçekten. Kendi kendine açılsa keşke, ben öyle daha iyi geçerim be. Arkadaşlar şimdi taktiği söyleyeyim. Buraya basıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Böyle geri geliyorum ama olmuyor kardeşim, olmuyor. Evet arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like at, like, hayır arkadaş diyecekken az kalsın oraya basıyordum.
Arkadaşlar oluyor. Anladım. Anladım, çok kolaymış. Buraya basıyorum. Sonra geliyorum, buna basıyorum. Orası kapanıyor işte. Buraya biraz daha basmalıyım. Evet. Arkadaşlar basıyorum ya. Böyle birazcık durayım. Ondan sonra gideyim. Hem daha çok durur. Arkadaşlar benim taktiğim bir şey yaramıyor ya. Ben burayı nasıl geçeceğim? Evet arkadaşlar ya, ben eve gidiyorum. Arkadaşlar ben buraya geçemeyeceğim. Tekten basıyorum buna. Ha ha tamam tamam. Ben buraya geçemeyeceğim gerçekten. Arkadaşlar ben burada uçmayı seviyorum. Arkadaşlar bak, ben burayı bir saat uğraştım. Red Bull ustası olmak için. Arkadaşlar gittim öbür taraftan. Arkadaşlar bakın. Nasıl denedim biliyor musunuz? Şuradan şöyle. Bire bastım. Arkadaşlar tamam, buraya geçtim. Bakın arkadaşlar gittim ya. Evet arkadaşlar gittim. Geldim, rekora ulaşmaya çalıştım ya arkadaşlar. Gittim gittim geldim. Ta buradan atış. Pardon, buradan değil. Ta buradan yapmaya çalıştım. Hayır. Hayır, sen ters döndün. Arkadaşlar ta burada. O zıpladım. Rekoruma ulaştım. Arkadaşlar burada duruyoruz. Hemen zıplıyoruz. Evet arkadaşlar ben dokuzuncu bölümü bir türlü yapamamıştım. Arkadaşlar dokuzuncu bölüm için beş gün uğraştım. Gerçekten uğraşmışımdır. Çünkü birazcık zordu o bölüm. Ha, zorlarla gene kardeşim. Yok be, o kadar çok zor olmasın az önceki hani yirmi dördüncü bölüm gibi. Arkadaşlar yıldızları alıyorum. Diyecekken abi ölüyorum.
Anne ölüyorum. Evet arkadaşlar, burada şarjım bitiyor. Kısa kesebilirim. Yani kısa olabilir. Onun yerine suya gideceğim. Sen de bir git. Ha şimdi yarım saat uğraştık. Evet, yarım saat uğraştık arkadaşlar. Ben bunu yapmak... Aa, öldüm. Tabi buradan mı başlatıyorsun? Arda Gündüzlü. Evet arkadaşlar, hangi oyunları oynayayım yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ben bildiğim oyunları oynuyorum. Bilmediğim oyunu çünkü öğrenemiyorum bir türlü. En az altı gün sürüyordu. O zaman da video çekmiyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir gün video çekemedim. Arkadaşlar can sıkıntısından ne yapacağımı bilmediğim için vallahi öğretmenimiz boşver. Oo. Ay anne öldüm. Sen bir git dayı ya. Ama ben öldüm. Bunu hak etmedim. Oley gittim. Baba proyuz işte ya. Sen de bir git. Sen de bir gel. Evet arkadaşlar. Uy geçtim. Arkadaşlar gördünüz mü hareketi son anda? Arkadaşlar bunun taktiğini. Evet arkadaşlar. Burada vereceksin kardeşim. Arkadaşlar bu ne baba pro muyum? Neyim? Arkadaşlar az kalsın alıyordum ya. Anne öleceğim. Evet arkadaşlar aldık. Sen çabuk gel be. Anne ölüyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölüm çok kolaydı ya. Arkadaşlar bakın, ben buradan atlayamıyordum. Böyle geliyorum geliyorum. Atlayamıyorum ya. Sonra böyle yapmak zorunda kalıyorum. Yavaşça. Nazikçe. Sen de gel şöyle bakayım. Dayı. Dayı. Sen de bir git aşağı. Seni hiç öldürmeye uğraşamayacağım. Vallahi kardeşim. Ben gidek. Evet arkadaşlar, canım bit. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz.